Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ferhat Pirinçci bizlerle birlikte. Sayın Pirinçci Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler Handan Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Yunanistan ve Mısır arasında imzalanan tırnak içerisinde o sözde anlaşma. Tabii ki Türkiye'nin tepkisi gecikmedi bu konuyla ilgili olarak. Ben hemen kısaca şunu sormak istiyorum. Bu anlaşmadan amaç ne? Neden böyle bir anlaşmaya imza attı Yunanistan ve Mısır? Aynı zamanda Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hamlelerinin, attığı adımların etkisi nedir bu noktada sizce?
Evet, ben anlaşmanın esasında görünürdeki amacının Türkiye'nin Libya ile imzalamış olduğu o deniz alanlarını belirlemeye yönelik mutabakat muhtırasını akamete uğratmak için yapılan bir anlaşma olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun ötesinde, yani alt satırına baktığımızda 3 boyutta amaçların taşındığını görüyoruz. Bunlardan birincisi Yunanistan'ın Mısır'la imzalamış olduğu bu anlaşma çerçevesinde adalara kıta sahanlığı hakkı tanıması ve bu anlamda Doğu Akdeniz'deki Yunan adalarına kıta sahanlığı hakkı tanınmasını emsal teşkil ettirerek Ege'deki diğer adalara da kıta sahanlığı hakkı üzerinde ısrarcı olması amaçlanmakta. İkinci boyutunda Doğu Akdeniz'deki enerji rekabeti bağlamında Türkiye'nin oradaki haklarını kesintiye uğratmak ve dolayısıyla Türkiye'yi sadece Antalya Körfezi'ne hapseden bir kıta sahanlığı vermeye yönelik girişimin bir diğer halkası olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla Doğu Akdeniz boyutu ikinci halka.
Evet.
Üçüncü halkada malum bölge genelinde, yani sadece Doğu Akdeniz veya Ege değil, Orta Doğu genelinde yaşanan bir güç mücadelesi var ve bu güç mücadelesinde Türkiye'nin giderek artan bir etkisi ve nüfuzu var. Ve bu bağlamda Türkiye'nin Libya ile geliştirmiş olduğu ilişkiler başta Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Fransa olmak üzere bütün aktörleri tedirgin etmekte. İşte Mısır bu anlamda ön plana çıkarak kendisinden ödün verecek bir anlaşmayı bile imzalamayı göze alarak Yunanistan'ın tabiri caizse amaçlarına hizmet etmekte. Dolayısıyla bu üç amaç görünür olanın altındaki yatan faktörler.
Evet. Şimdi hemen son olarak şunu da sormak istiyorum hocam size. Hem bu anlaşma, sözde anlaşma dediğimiz, hem de Türkiye'nin attığı adımlar ki Akdeniz'deki sondaj çalışmalarına da başlıyor Türkiye, bunu da hemen hatırlatalım. Tüm bunlar Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki dengeleri nasıl değiştirir ki tansiyon oldukça yüksek o bölgede. Bundan sonrası için ne tür gelişmelere gebe o nokta?
Açıkçası Türkiye dün yani sözde anlaşmanın imzalandığının duyurulmasından itibaren gerekli adımı attı. Diplomatik açıdan bunu tanımadığını ifade etti ve sahadaki sismik araştırmasına devam ettireceğini ifade etti. Bu aşamadan sonra birinci öncelikle Türkiye Mısır'a değil de Yunanistan'ın o sözde kıta sahanlığı olarak ilan ettiği alana sismik araştırma gemisini donanma kuvvetlerinin eşliğinde göndererek bir şekilde bunu tanımadığını, dolayısıyla Yunanistan'ın maksimalist olduğu bittilerine fırsat vermeyeceğini gösterecek. Bu noktada işte Yunanistan'ın tepkisi önemli. Yani Yunanistan normal şartlar altında Türkiye'yi karşısına alabilecek bir aktör değil. Ne askeri kapasite açısından, ne siyasi kapasite açısından, ne de diğer açılardan Türkiye'yi karşısına alabilecek bir aktör değil. Dolayısıyla burada ya Türkiye'nin bu eylemine rıza gösterecek, dolayısıyla en baştan ölü doğmuş olan o anlaşma uygulanamayacak ya da Yunanistan burada kendi hak iddiasını güçlendirmek için Türkiye'nin karşısına yine kuvvet çıkaracak. İşte bu anlamda askeri bir güç gösterisine sahne olacak Doğu Akdeniz. Gerginlik artacaktır. Ama caydırıcılık faktörleri açısından düşündüğümüzde Türkiye Yunanistan arasında ve Yunanistan'ın sözde ilan etmiş olduğu kıta sahanlığı alanında, ki Türkiye'nin kıta sahanlığı alanı olduğunu Türkiye en baştan bunu ilan etmişti ve özellikle 2019 Kasım'ında Birleşmiş Milletler'e sunmuş olduğu haritada da net bir şekilde buranın kendi kıta sahanlığı olduğunu belirten bir harita yayınlanmıştı. Dolayısıyla bu konu iki ülke arasındaki gerilim ve muhtemelen sonrasında diplomasinin çalıştırmasına devam edecek. Ancak şu hususa dikkat çekmek isterim. Yunanistan geçmişte olduğu gibi günümüzde de, hatta geçtiğimiz günlerde de diplomasi masasındayken ara sıra böyle oldu bittilerle sahada kazanımlar elde etmeye çalışan bir aktör. Geçmişte Türk-Yunan ilişkilerinde, Ege sorunlarında, hava sahasında, karasularında ve kıta sahalarında bunları gördük. Dolayısıyla bugün de buna şahit oluyoruz. Bu saatten sonra Türkiye'nin devlet tecrübesi, yönetim kapasitesi ve özellikle de askeri kapasitesi böyle oldu bittilere izin vermeyecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu noktada şu anda sorunu Mısır'la Türkiye arasında veya diğer aktörlerle Türkiye arasında büyük bir sorun haline getirmek yerine Yunanistan'ın o ilan etmiş olduğu sözde kıta sahanlığı alanları tanımadığımızı askeri araçlarımızla ve özellikle de sismik ve sondaj araçlarımızı göndererek göstermemiz önemli diye düşünüyorum.
Evet. Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Ferhat Pirinçci bizlerle birlikte.